Me preparé algo fresquito. Me apetecía un helado de vainilla, así que abrí una vaina, la eché en una olla con leche y lo dejé infusionando.
Diyor ki benim İspanyolcam iyiydi. Şimdi bu yemeği yapmak için diyor birazcık bilmem ne koymamız lazım falan diyor.
Entonces me puse azúcar y agua y lo dejé.
Şeye baktım kayıt alıyor muyum diye. Hah bak şimdi dün kasıyordu bu oyun. Dün o çekecektim normalde.
Pablo, te estoy preparando la cena.
Efendim.
Ya casi voy a terminar. Este TikTok va a ser un éxito. ¿Me ayudas a poner la mesa mientras lo termino?
Tamamdır. Diyor ki yemek yapıyorum diyor. Yemeği yaptım ben hatta diyor. Ay düştü.
Hacerle unos papardelle con
Bu TikTok diyor inanılmaz hit alacak diyor. Abla TikTok kullanmasak mı ya? Ben bıraktım, bağımlıydım bir ara.
la grasa.
TikTok bağımlısıydım. Ondan sonra dedim ki bu böyle olmaz. Yani yatıyorum, kalkıyorum, TikTok izliyorum. Tuvalete gidiyorum, sıçıyorum ya TikTok izliyorum. Ya utanmasam duşa girip duş alırken bile TikTok izleyeceğim diyordum.
Y lo dejé lento durante 4 horas. Mientras tú me puse a preparar la pasta.
Ah be. Bir tane şey bir ses var. Lofi. Lofi müzik çalıyor arkada. Şundan nefret ediyorum var ya. Yani inanılmaz da anlamsız bir alet gibi.
Un litro de leche para hacer.
Bir de gözümü acıtır lan o benim. Böyle saçma şey. Şu ne kadar kötü bir alet ya.
Pasé la leche cuajada a un paño.
Bakayım kendime ya. Güzel gözüküyor muyum? Aa, vallahi çok güzel. Ah korktum kız. <laughs> Zilli. <laughs> Koy da yiyelim yemeğimizi. Hemen sit down. Alıyorum. Ananı kız bu ne? <laughs> Fena bir yemek yapmışsın. Sen niye yemiyorsun?
¿Te gusta lo que te he preparado, Pablo?
Bayıldım. It's delicious.
Gracias, Pablo, te quiero. Bueno, tengo algo de sueño.
I love you.
Voy a subir a acostarme. Tú deberías hacer lo mismo. Se está haciendo tarde.
Tamamdır. Tamamdır tatlım. Ben de yatıyorum şimdi. Ne giymiş lan bu? Tight mı giymiş? Ne bu? Çorap mı bu? Tuhaf bir kilotlu çorap. Bayan. Bir evimize bakalım da ondan sonra yürürüz. Aa şeye benziyor lan bu. Buraya koyarım. Yani şu an bir yere koydum sağa sola. Neye benzettiğimi. Böyle ne varmış? Açılmayan bir yatak odası. Oğlum bu evi biz TikTok'tan kazandığımız parayla mı yaptık lan? Oğlum bu ev çok büyük. Beni rahatsız eder bu ev. Ay. Uykular geldi ya. Ay bir yatalım uyuyalım.
Evet arkadaşlar, bugün yeni bir video buldum. Yeni bir oyun buldum. Onu oynayayım dedim. İsmi Terroro. İspanyol bir korku oyunu. Çok heyecanlıyım, nasıl bir oyun olduğu hakkında hiç fikrim yok. Bu bayan şey yapıyormuş, TikTok videosu çekiyormuş. Ve biz de o TikTok videosu çekerken masa hazırlayacağız falan. Ama galiba bu bir an sonra tozacak. Yani ne konuşabilirim ki, aynı günde 15.000 defa yaşıyoruz. Şlap! Götünü tekme attım. Ay tekme dedim. Ay <laughs> pardon ama bütün romantizmanın. Romantizma. Romantizmin içine ettim ya. Götüne tekme attım dedim. Aynı yemeği mi yaptın yine? Saat ilerliyor mu peki? Bu sefer şey diyeceğim, yarrak gibi olmuş yemek diyeceğim.
¿Te gusta lo que te he preparado, Pablo? Oh, bueno, la próxima vez me esforzaré más. Bueno, tengo algo de sueño.
Aynen.
Voy a subir a acostarme. Tú deberías hacer lo mismo.
Git bir dahakine daha yemek yap lan.
Se está haciendo tarde.
Beni biliyorsun ne kadar sinirli ve yavşak bir erkek olduğumu. Yaptığı yemeğe bak ya. Aşkım. Aşkım. Biz aynı boku yapıyoruz. Yatıyoruz, kalkıyoruz, uyuyup uyanıyoruz. Heh, bak böyle demem lazımmış. Talk to Roro. Ay çok gerildim ben lan. Telefon nerede?
Dime, Pablo.
Senin bir romantik tür. Benim prenses nasıl uyudu?
Te estoy preparando algo muy rico.
Teşekkür ederim.
Pronto estará listo. Prepara la mesa mientras acabo, cariño.
Tamamdır tatlım.
¿Sabes cuando te apetece algo tan
Oo, bugün bizim özel günümüz mü? Ha, bunu koyamıyormuşuz ki.
Rabo de toro? Así que me he puesto a hacerla. Lo primero de todo, salpimenté el rabo.
Bir tırstık ha.
Todas las verduras y las quedaron blandas.
Bak beni korkutma sakın. Ben gerçekten hazır değilim. Benim minnacık kalbim var, tamam mı?
Y
Vallahi şurada <laughs> ölür gidersem çok korkarım yani. Daha yaşamak için çok gencim.
Mientras tanto, me puse con la pasta.
Yaşamak için çok gencim olmuyor. Ölmek için çok gencim.
Una hora.
Yaşamak için de çok gencim.
Me puse con la bechamel. Calenté la manteca.
Que se formó estaba
Ama aynı şey yapmakta o kadar sıkıldım ki birazdan şu bıçağı kendime sokacağım ya, çatal kaşığı.
recipiente.
Tatlım.
Y los desmenucé teniendo cuidado de quitar todas las tablillas. Entonces,
Hapşuracağım lan yine. Ay. Ay hadi oturalım yemek yiyelim. Niye aynı güne kalktık? Ayak sesi duyuyorum. Bu karı var ya beni öldürecek ha.
Dime, Pablo.
Bugün ben yemek yapıyorum.
¡Qué atrevido, señorito Pablo! Jijijijiji. Anda, ayúdame a preparar la mesa.
Ya abi sikeceğim ha.
La comida que te he preparado hoy te va a encantar.
Ya sen bence yine bize zehir...
cuando
Bu bize zehir yapıyor büyük ihtimalle ha. Hayır bir de her yemek yaptığında gidiyor anasını satayım şey yapıyor.
Rabo de toro, así que lo
Yok işte ne bileyim.
y
Yemeği hazırlıyorum diyorsun bir de TikTok çekiyor. Böyle saçma şey olur mu ya?
hasta que se quedaron blanditas.
Bağımlı amına koyayım.
Tomate, volví a meter
Ya şunu şöyle assam. Aa oluyor lan.
cocido 5 horas. Mientras tanto me puse a hacer la pasta. Mezclé la harina con el huevo y pasó un rato. Entonces me puse con la bechamel. Calenté la mantequilla y
Caliente.
cremosa. Después saqué mi pasta para estirarla en láminas y medí el tamaño que necesitaba en el recipiente.
Ya aynı yemeği yaptım. Makarna yiyoruz. 10 gündür makarna yiyoruz ya. Öğrenci evinde yaşıyoruz sanki anasını satayım. 10 gündür aynı yemeği yiyorum ya. İnanılmaz bir şey ya. Bu sefer tam bitirmedi. Midem mi rahatsızlandı lan? Ah! Ah! Siktir. Uyandık. Amına koyayım ne oldu lan? Tatlım. Amına koyayım tüylerim diken diken oldu lan. Bismillah ışığı aç ışığı aç.
Oğlum çok gerildim. Ne yapıyor ya?
Perdona, Pablo, no quería despertarte.
<laughs> Ses de ne? Ulan bu saat TikTok mu çekiyorsun?
Vuelve a la cama, te prometo que no haré más ruido. Termino este TikTok y subo a dormir contigo.
Sen obsesif oldun. Bu sağlıklı değil. Sadece yemek yaparken video çekiyorsun. Sosyal medyaya.
Pablo, eso no es así. Yo a ti te quiero, pero sabes que soy feliz haciendo TikToks y cocinando para ti.
Bu monotonluğu bitiriyorum.
No, Pablo, no te vayas.
Aman okudum. Gidiyorum. Ah, oh başım. Aa. Aa. Mikrofon var. Amına koyayım. Mikrofon niye koydunuz?
Ahora mismo voy, Pablo.
Acıktım. Acıktım.
Ahora mismo voy, Pablo.
Acıktım. Geliyor. Yemek getiriyor yine. Köpeğe yemek getir gibi yemek getiriyor. Duyuyor mu lan beni? Ha? Do you speak English?
Ahora mismo voy, Pablo. Te he traído algo de comer, cariño.
Ne diyor anlamıyorum ki, alt yazı yok. Her gün de makarna yiyoruz ya. To attract darkness you must destroy the world.
Ahora mismo voy, Pablo.
Nasıl destroy edeceğim onu?
Gel gel amına koydum. Gel gel.
Oh, vaya, parece que se ha vuelto a fundir la bombilla. Por suerte tengo una bombilla casera hecha con mis propias manos. Jijijijiji.
Al hadi şunu. Al alsana. Hihihi. Kaldı polis. Amına koydum. Kitle kitle kitle. Kapat kapıyı. Polis mi? Çabuk gelin amına koyayım. Hadi lan polis. Polis niye telefon açmıyor ya?
Pablo.
Amına koyayım çok pis geliyor. Lan sıkış.
Pablo, vuelve al sótano.
Ananı sikeyim çıkış nerede? Aa! Ha bir şey yapmıyormuş ki.
Pablo, no te vayas.
Bakan bakmayacağım.
Pablo, vuelve al sótano.
Gelme amına koydum. Oğlum bu evin çıkışı nerede amına koyayım? Escape from the house diyor da escape from nerede? Aa camdan atlayacağım lan.
Pablo, vuelve al sótano.
Camdan atlayacağım.
Pablo, no te vayas.
Ya dur orospu ya. Zaten açmıyorlar telefonu. Bak ne güzel de kızmış aslında ama bunlar sıkıntılı ha. Yani bir eve böyle kendini kocaman çerçeveyle astırıyorsa bence bir sıkıntı var insanlarda. Bak şey okeyim. Atıyorum nişan, düğün, ne bileyim işte tatil fotoğrafı asarsın mesela. Şu dolaba koyarsın. Küçük bir frame ile.
Pablo vuelve al sótano.
Ama yani abi, kocaman astırıyorsa kendini bir sıkıntı var bence. Çok kendini beğenmiş insan bunlar. Abla koş azıcık sen de amına koyayım ya. Hiç koşmuyor da ha. Çıl amına koyayım.
Pablo vuelve al sótano.
Ah. Amına koydum. Kalk lan kalk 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 kalk. Ne yarram izliyor musun beni orada? Hiçbir şey de görmüyorum. Bak bak şimdi bak. Bak. Aa, bak, <laughs> bak şimdi bak bak. Ay amına. Bakıyor şu an herhalde gelmiyordur peşimde. Aa, atılmıyor mu bu top? Hiç tepki bile vermedi. Bir evin çıkışı nerede abi? Karanlık, hiçbir şey görmüyor. Oğlum çok karanlık lan. Hah, gördüm. Ah, ah, yardım edin, yardım edin. Bir tane deli beni takip ediyor. Gidiyorum abi, sikerim böyle ev mi olur? Pablo. Yardım. Yardım edin. Yardım edin. Anlatayım. Açık lan, yardım etsene. Ya siktir lan. Bu...
Sube al coche, Pablo. Tienes que preparar la mesa.
Ya ne diyorsun ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ding. Karı delirdi iyice. Beni pişiriyor bak. Sen delisin amına koyayım. Sen manyaksın, sen çıldırmışsın. Written and directed by Maximus. Maximus fena bir şey yapmışsın ya.